Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu adam kim? Para verin mi? Evet arkadaşlar, fakirler gibi geliyor başımıza. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki <laughs> gizli yerleri çözeceğiz arkadaşlar. Ama ondan önce şu para verin yazan adama para verelim. Arkadaşlar her like 1 lira. Her like 1 lira bu adam için. Arkadaşlar durun. Adama acıdım, para vereyim.
Merhaba. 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 Geçen videoda olduğu gibi ben.
Evet arkadaşlar, Zeynep de var yanımda. Sesini duyuyor musunuz siz bilmiyorum ama Zeynep yanımda, Zeynep var. Al para, al para, al para.
Şu rengarenk.
<laughs> Görüşürüz kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte...
Şimdi
Hayır, ben söyleyeceğim. Zeynep senin sesin gelmiyor olabilir. Arkadaşlar Zeynep'in sesi geliyorsa yorumlara yazın. Gelmiyorsa gelmiyor yazın. Zeynep'in sesi gelmiyor olabilir. O yüzden konuyu ben anlatacağım. Arkadaşlar bugün Zeynep'le birlikte Brookhaven'daki benim bildiğim gizli yerleri göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi ilk olarak hangisinden başlayalım Zeynep?
İlk olarak
Hastaneden başlayalım mı? Evet arkadaşlar, ilk başta hastaneden başlayacağız.
hastanede var.
Aynen, iki tane var hastanede. Önce şundan başlayalım. Önce bundan başlayalım. Evet arkadaşlar, bunun arkasına zıplıyorsunuz ve böyle geliyorsunuz. Böyle bir oda var değil mi? Bakın masanın altında mavi bir şey var. Şurada. Mavi bir şey. Ona basıyorsunuz. Böyle garip bir yere ışınlanıyorsunuz. Burada garip bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Power offline falan. Burası bir ajan bölgesi. Size geri dönmeniz için yapacağınız şeyi göstereceğim. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar hangisindeydi? Sanırım şundaydı. Zeynep sen geri dön. Aynen burası. Zeynep gel. Arkadaşlar bunun da altında mavi tuş görüyorsunuz ya. Oraya basıyorsunuz. Basamadım. Bastım. Ve sizi adaya ışınlıyor arkadaşlar. Adanın oraya ışınlıyor. Ve size çok acayip bir şey göstereceğim. Bu adanın şekli de tam oradaki şeyle aynı. Oradaki ışınlanma butonuyla aynı. O zaman Zeynep bence hastanedeki öbür gizlileri göstermeye gerek yok. Biraz daha az bilinen yerleri gösterelim.
Altını bilmiyorum ama bir de şu dağdaki
Ha aynen, bir de dağda var arkadaşlar. Bunun için benzin istasyonuna gitmemiz gerekiyor. Zeynep ben gidiyorum. Seni beklemiyorum vallahi hiç. Hop. Arkadaşlar dağda var bir tane. Bu arada şunu da kırmızı yapayım ben.
Heh, oldu. Arkadaşlar bir tane benzin istasyonunun orada bir şey var. Benzin istasyonuna gitmemiz gerekiyor. Şimdi benzin istasyonu arkadaşlar şu tarafta. Bu kim lan? Küçük küçük adamlar. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Şimdi benzin istasyonuna geldik. Burada bir gizem yok değil mi? Arkadaşlar bu arada hepsini göstermeyeceğim. Birazını göstereceğim video çok uzamasın diye. Çünkü bir sürü gizli yer var. Arkadaşlar bu ne lan? Adam Tesla'yla gelmiş. Evet arkadaşlar şimdi burada hiçbir şey yok değil mi? Duvara yürü Zeynep. Ta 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 ta. Arkadaşlar buranın gizemini biz arkadaşlarla çözmeye çalıştık. Anladığımız tek şey bunların yeşil olması gerektiği. Ve burada bir parça eksik oldu.
Ve arkadaşlar eğer bu videoya 15 like yani herkes ne olursa Brookhaven ile biz çözmüştük. Oradan hepsini de anlatacağız.
Yok o kadar da değil Zeynep. <laughs> Brookhaven'ın bütün gizemini çözemeyiz de. Yani bu video eğer 15 like gelirse arkadaşlar bildiğim diğer gizemleri de söyleyeceğim size. Bayağı bir gizem biliyorum ben. Ama şimdilik bu kadar söyleyeceğim. Şimdi Zeynep. Zeynep ev 12 yaşında lan. Arkadaşlar size bir tane ev gizemini göstereceğim şimdi. Aynen bu ev arkadaşlar. Büyük ihtimalle çoğunuz bu evdeki gizli yeri biliyordur arkadaşlar. Brookhaven'ı oynayan çoğunuz. Ama ben yine de göstereceğim.
Yani bu zaten bu gizli yeri biliyordum ama yani kitaplıkta ama nerede olduğunu bulamadım.
Aynen arkadaşlar ben burada aradım aradım ama ben nerede olduğunu biliyorum. Zeynep bakalım bulabilecek. Arkadaşlar siz de benim gibi arayıp arayıp bulamadıysanız gösteriyorum. Hemen şurada el feneriyle de göstereyim. Hemen şurada tahtalarda bir düğme var arkadaşlar. Zeynep bas ona. Gördüğünüz gibi gizli yer açıldı arkadaşlar. Böyle bir oda var. Bunu arkadaşlarınızla roleplay yaparken işte ne bileyim ajanların toplantı odası gibi, işte hırsızların toplantı odası falan filan diye kullanabilirsiniz. Ama şunun olayını hala çözemedim ben. Bu ne heykelin. Şimdi gene büyük ihtimalle çoğu kişinin bildiği bir gizli yere gideceğiz. Aa yok, aslında bir gizli yer daha biliyorum. Aynen orayı gösterebilirim size arkadaşlar. Size büyük ihtimalle bilmediğiniz çok özel bir gizli yeri göstereceğim. Arkadaşlar Brookhaven'da hani bir tane şey geldi ya, belediye binası, Town Hall. Arkadaşlar şimdi oraya gidiyoruz. Zeynep bin arabaya.
Belediye binasına gideceğiz.
Ben binanın arkasına gidiyorum.
Arkadaşlar orada büyük bir gizem var. Yani gizem değil de gizli yer var. O pek de gizem sayılmaz arkadaşlar. Hatta hızımı fullleyeyim ben. Aynen hızımı fullledim arkadaşlar. Gidiyorum belediye binasına. Hop. Arkadaşlar orada güzel bir şey var. Sevebilirsiniz. Roleplaylerde iyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çıkıyoruz. Şimdi büyük ihtimalle buraya hiç dikkat etmediniz değil mi? Bak. Bak. Şu kolonun arkasında yeşil düğme var. Bastık ona. Şuraya zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Zeynep. Aha Zeynep yetişemedi. Açtım sana kapıyı Zeynep, gel. Bakın şu kolonun arkasında arkadaşlar. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Ve karşınızda. Evet arkadaşlar, Brookhaven'daki bütün paralar buradan geliyor. Burada para basılıyor arkadaşlar. Evet, şöyle tıklayıp alabiliyorsunuz.
Şu anda konuşuyor.
Evet arkadaşlar, bir gördüğünüz makine bildiğiniz para basıyor. Şurada açma kapama düğmesi var. Basıyorsunuz. Lan evet durmuyor. Oyun bug'a girdi sanırım. Normalde durmalı. Gördüğünüz gibi bildiğiniz para basıyor ya. Bunu roleplaylerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve son bir gizli yer daha göstereceğim. Çıkmak için de şuraya kullanıyorsunuz. Arkadaşlar bu da hırsız roleplayleri yapanların, çoğu hırsız roleplayleri yapanların bildiği bir gizli yerdir diye düşünüyorum. Zeynep sen de gel. Şöyle.
Yoksa ben
Ha, evet bankadakini de göstereceğim. Arkadaşlar yanıma polis oturdu ya. Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Buradan geliyoruz arkaya. Bakın arkadaşlar elime de el fenerimi alayım, daha rahat görün.
söyleyeceğim. Bana nereden nasıl gidiliyor senin sonra?
Aynen göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar buraya yaklaşıyorsunuz ve burada bir gizli kapı var. Allah! Baga girdik. Evet böyle şeyler olabiliyor. Arkadaşlar giriyorsunuz. Burası böyle bir yer, tamam mı? Böyle hiçbir şey yok gibi görünüyor. Şimdi bu tünele sonra geçeceğiz. Arkadaşlar bakın burada lambaya tıklıyorsunuz ve altınızda bir kapak açılıyor. Buraya giriyorsunuz. Evet arkadaşlar burada silah var. Bombalar var gördüğünüz gibi. Kutular var. Bu bilgisayarda arkadaşlar bütün kameraları görebiliyor. Peki şu kamerayı görebiliyor. Neredeyse her yeri. Zeynep gel.
Ha, bas oraya çık.
Şimdi gelelim. Şimdi gelelim.
Aynen. Elime el fenerimi aldım. Arkadaşlar buraya gidiyorsunuz. Burayı bankadan kaçarken kullanabilirsiniz. Şöyle gidiyorsunuz arkadaşlar ve burası bankanın gizli odası. Bildiğiniz gibi bu kapıyı açmak için bankadan yeşil bir kart almanız gerekiyor. Diyelim ki geldiniz. Yeşil kartınızı koydunuz. Bombayı buraya koydunuz. Tamam mı? Arkadaşlarınız da polis olmuş oyunda. Siz de arıyorlar. Siz parayı aldınız. Arkadaşlarınız gizli yeri bilmiyor. Şuradan gireceksiniz arkadaşlar. Aşağı geleceksiniz. Şöyle ilerleyeceksiniz. Eğer arkadaşlarınız Brookhaven hakkında çok bir bilgi yoksa burası gerçekten işinize yarayabilir. Böylece arkadaşlarınız sizi arasın dursunlar. Buradan da açıp izleyebilirsiniz arkadaşlarınızın nerede olduğunu. Bence gayet güzel. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Dediğim gibi daha fazla Brookhaven gizem videosu istiyorsanız bu videoya 15 like gelmesi gerekiyor. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bu arada arkadaşlar niye edit yapmadım bu videolara diye sormayın bir önceki videoya falan. Arkadaşlar hiç vaktim yoktu. Cidden hiç vaktim yok. Tatildeyiz arkadaşlar. Normalde evde olsak yaparım da sürekli bir yerlere gidiyoruz. O yüzden editlemeden direkt yükleyeceğim arkadaşlar videoları. Bugünlük bu kadar da abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.